Buyurun.
Değerli kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, mağfireti, fazileti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Ramazan ayınız mübarek olsun. Yaklaşık 3 yıldır köyümüzde iftar edelim sloganı ile başlattığımız etkinliğin bu Ramazan dördüncüsünü yapmak üzere kolları sıvadık. Ve arkadaşlarımızla beraber karar aldık. 3 Temmuz Pazar akşamı köyümüzde iftar yapacağız inşallah. Ben böyle etkinlikleri çok önemseyen biriyim. Zira köylü kardeşlerimizle bir olma, aynı sofrada iftar etme, genç kuşakla yaşlıların bir araya gelmesi gerçekten de çok önemsenecek bir durum. Bunlar güzel duygular, güzel işler. Kendimiz dışta olsak da gönlümüzün köyde olduğunu kanıtlayan göstergeler. Bu açıdan duygulu bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Hepinizi davet ediyorum. Ayrıca aynı gün 3 Temmuz Pazar günü kadın erkek kabir ziyaretini inşallah gerçekleştireceğiz. Yasin-i Şerifler okuyacağız. Ölmüşlerimiz için, geçmişlerimiz için dualar yapacağız. Bunlar evlatlarımız için de güzel bir örnek olacak. Zira bizler baki değiliz, bizler de faniyiz. Bizler de bir gün yok olacağız, öleceğiz. Bizlerin arkasında da dua edecek evlatlar yetiştirme adına bunlar güzel duygular. Yine 3 Temmuz Pazar akşamı son teravih namazının kılınacağı akşam camimizde hep beraber dışarıdan gelen kardeşlerimizle beraber kadın erkek inşallah coşkulu bir şekilde son teravih namazlarımızı da o akşam kılacağız. Yine o akşam Ramazan boyunca yaptığımız hatimlerin, yaptığımız, okuduğumuz duaların inşallah duasını yapacağız. Hatim dualarını o gün akşam camimizde yapacağız. İnşallah güzel bir organizasyon olacak. Bu arada yine öneri ve istekleriniz varsa bizlere iletebilirsiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi 3 Temmuz Pazar akşamı Çataloluk Köyü'nde bekliyoruz.
Peki hocam, katkı sağlamak isteyenler para gönderebilirler mi?
Tabii bu arada katkı sağlamak isteyenler de bizleri arayıp ne kadar vereceklerini söyleyebilirler.
Tamam hocam.
Allah şimdiden vereceğiniz hayırları da kabul ve kabul eylesin. Allah'a emanet olun.
Amin hocam.